Arkadaşlar az önce Brawl Talk'u izlediniz. Ben de bu videoda Brawl Talk'u sizlere Türkçe bir şekilde izleteceğim ve ayrıyetten de gözden kaçırdığınız detayları sizlere elimden geldiğince sunmaya çalışacağım efendim. Ama videonun asıl bombası şu ki arkadaşlar, bizler Supercell partneri olarak içinizden tam altı kişiye yeni kostümün çekilişini yapıyor olacağız. Video içerisinde de sonlara doğru çekilişten bahsedeceğim ama çekilişe katılmak için de tek yapmanız gereken açıklamalar kısmının en üstünde arkadaşlar Discord sunucum var. Bu Discord sunucusu neden lazım? Çünkü sizinle irtibata geçeceğim. O yüzden beni Discord'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi açıklamaların en üstünde Discord sunucumun linki olacak. Ve en önemlisi de videonun yorumlar kısmına benim size ulaşabilmem ve linki gönderebilmem, yani kostümü almanız için gerekli linki gönderebilmem için arkadaşlar yorumlara Discord I D'nizi mutlaka yazmayı unutmayın diyeyim. Hemen şimdi Brawl Talk'a geçeyim. Evet, elimden geldiğince bölmemeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden hemen izleyelim.
Back from our summer break and ready for the update, right, Danny?
Evet, yaz tatilinden döndük ve hazırız diyor artık güncellemeye.
What's that?
Meet Dannytron three thousand, a genius robot I developed myself, capable of presenting any update.
I see.
Akıllı bir robot.
Good job, Danny.
Gerekli yerlerde sadece durduracağım arkadaşlar videoyu ve ben size bazı şeyler anlatacağım burada. Evet, burada görüyorsunuz robot fabrikasında çalışan bir... Burada zaten yakın dövüş karakteri olduğu belli oluyor arkadaşlar. Yeni karakterimiz gördüğünüz gibi yeni karakterimizin güzel bir animasyonu. Hayat hikayesini anlatan bir animasyon aslında bu. Yeni karakterimizin.
Back to the Wild West, Danny?
Vahşi batıdayız ama yepyeni bir yorumla.
We introduce you to the Robot Factory, the home of all those crazy robots you see in Star Park.
Robot fabrikası arkadaşlar.
It's also a perfect link to our newest chromatic brawler, Sam.
Robotların üretildiği yer. Yeni kromatik savaşçı Sam.
He's the second member of Belle's trio and literally her partner in crime.
Bel'in üçlüsüne katılıyormuş arkadaşlar.
He also has some personal beef with all the robots in Star Park.
Öte yandan Star Park'taki hiçbir robotlar arası iyi değilmiş kardeşimizin.
His playstyle feels very unique to Brawl. When equipped with his Knuckle Buster,
Eşsiz bir oynayışı var. Oynayış çok garip arkadaşlar, bakın. Eldivenleri takılı olduğunda aynı anda birden çok düşman hasar verebiliyor.
he does a stronger close-range attack that can hit multiple enemies at the same time.
Bakın bu çok önemli. Güçlü ve en yakın menzilli bir saldırı yapıyor.
When he doesn't have them, his attacks are not as powerful, but they are faster.
Eldivenleri takılı değilken de güçlü olmasa da arkadaşlar hızlanıyor.
And while he has his Knuckle Busters, his super bar is always full, meaning he's the first brawler who already starts with his super available.
Burası çok önemli. Oyuna başlar başlamaz güçlü saldırısı dolu bir şekilde başlıyor arkadaşlar.
Activating his super with his Knuckle Busters on will throw them and will damage everything on their way.
Bu da karakteri tek yapıyor oyundaki. Tek bu özelliğe sahip karakter yapıyor.
He also gets a temporary speed buff. Activating the super again will then call his Knuckle Busters back to his arms and damage everything on their way back.
Evet, geçici olarak hızlanıyor. Süper gücünü kullandığında eldivenlerini geri çağırıp kullanabiliyor.
While Sam doesn't have
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela burası önemli. Şu kısmı tekrarına bakalım. Eldivenler çarptıkları her şeye hasar veriyor diyor.
Activating the
Süper gücü yeniden kullandığında eldivenlerini geri çağırıyor.
super again will then call his Knuckle Busters back to his arms and damage
Ama geri çağırdığında ise şöyle bir şey oluyor bakın. Dönüş yolundaki herkese hasar veriyor eldiven. Bu da harika bir özellik. Ee, ultisini bir de nasıl
everything on their way back.
While Sam doesn't have his weapon, he'll have to charge his super in the Way by hitting his attack.
doldurabiliyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Çok garip bir şekilde bir de ultisi doluyor. Normal şekilde saldırı yaparak doldurabiliyorsunuz.
Or he can collect his Nutty Buster again.
Bir diğer yolda gidip eldiven alıyorsunuz arkadaşlar.
Sam will get the Scissor Sam skin at the last tier of the Brawl Pass.
Bakın bu şekilde attığınız eldiveni geri alırsanız e, ultisini hızlı bir şekilde doldurmuş oluyorsunuz.
And the first king of the Brawl Pass is Desperado Bull.
Evet, kostümleri gösteriyor burada. Çok değişik mekaniklere sahip bir karakter. Ben çok beğendim. En önemli özelliği dediğim gibi direkt ulti ile oyuna başlamanız ve eldivenler takılıyken birden çok düşmana da hasar verebiliyorsunuz. Yani alan hasarı verebiliyorsunuz vesaire. Ve o attığımız ultide atarken arkadaşlar, mesela ultiyi attık elimizden. O ulti birden çok kişiye sekiyor. Artık onun bir çapı vardır falan. Sonra gidip ulti kasmamıza gerek yok. Onu gidip alırsak yerden tekrardan ultimiz gelmiş oluyor. Ee, ama ulti kasıp geri alırsak da o dönüş yolundaki herkese değerekten tekrardan geliyor. Tabii çember içerisindeyiz artık, onun bir menzili vardır dediğim gibi. Çok değişik bir e, yine karakter olmuş açıkçası.
Completing the Calamity Gang will have Lawless Lola as the Power League skin and Crowbone for Gems.
Güç Ligi kostümü Lola'yı görüyorsunuz ve Felaket Çetesi'nin üçlüsü.
We will also be getting Moon Bunny Squeak for the Moon Festival in Asia, Stonks Pam, it will make sense, I promise, and
Çok güzel bir Crow kostümü. Ben çok beğendim Crow kostümünü. Ve işte e, şurada Squeak'i de göstereyim size arkadaşlar.
As the Power League skin and Crowbone for gems.
Çünkü bu karakterin çekilişi yapılacak zaten, e, sonlara doğru da izleyeceksiniz.
we will also be getting Moon Bunny Squeak
Ayrıca Asya'da Asya e, Festivali'ne özel Ay Tavşanı Squeak de sizleri bekliyor diyor.
for the Moon Festival in Asia, Stonks Pam, it will make sense, I promise, and Mecha Mortis, our new two hundred ninety-nine gem with custom voiceover and visual effects.
Bunun çekilişini yapacağız, haberiniz olsun. Güzel de bir kostüm. Borsacı Pam ve iki yüz doksan dokuz taşlık yeni kostüm Mecha Mortis arkadaşlar.
And if you get in on release month, you get the spray, the file feature, and a whole set of skins for free.
Bunu yüzde yüz alacağım. Çıktığı ayda alırsanız diyor böyle böyle ekstradan işte e, emojiler vesaire ücretsiz şeyler veriyor diyor.
Also, you can unlock two color variations in the shop for forty-nine gems each.
Ayrıca dükkanda her biri kırk dokuz taş karşılığında iki renk seçeneği de olacak diyor. Sarı renklisi güzel.
And lastly, Trick or Treat Leon, which will be available around Halloween.
Cadılar Bayramı'na dolu gelecek şakacı Leon kostümünü de unutmayalım diyor.
We'll have other skins for Halloween that will drop in a different update.
Diğer Cadılar Bayramı kostümleri de bu arada e, bir sonraki güncellemede gelecek.
And speaking of skins, all the robots got finally remodeled.
Evet, robotlara bir remodel gelmiş.
They are a lot more polished, shiny, and brawly.
Bu çok önemli mi? Bence çok da önemli bir hareket değil bu.
We'll be getting another awesome three D animation featuring Pam and eight bit, and to celebrate that, we'll be getting a new P V E.
Evet, Pem ve sekiz biteceği üç boyutlu yeni bir animasyonumuz geliyor diyor. Bu animasyon özelde bir P V E modu, yani bilgisayara, yani yapay zekaya karşı oynayacağınız, robotlara karşı oynayacağınız bir mod geliyor.
In this mode, you must keep eight bit alive by collecting coins across the map and protecting him from the wave of bots.
Burada modda da arkadaşlar mantık sekiz biti hayatta tutmaya çalışıyorsunuz.
If eight bit is defeated, you lose the game.
sekiz biti mümkün olduğunca hayatta tutmaya çalışıyorsunuz.
If you and eight bit survive until the end, you win.
sekiz biti ro-, e, şey oynuyor, nasıl diyeyim?
In this mode, eight bit will be a walking around and doing some work.
E, bot oynuyor ama onu hayatta tutmaya çalışıyorsunuz.
He'll be in a team of four.
But also make sure you always have him in your sight.
O da elinden geleni yapıyor falan diyor, yani savaşıyor diyor.
You can swap brawlers in Power League. At the preparation screen, you can either request or receive a request to swap a brawler, and if everything looks great, you can accept it.
Evet, bu çok e, faydalı bir özellik olmuş. Mesela üç kişi bir karakteri seçti herkes. Ama mesela ben daha iyi oynuyorum mesela, ama benden habersiz o karakteri aldı. Değiş tokuş yapalım mı diyorsun mesela.
That could be a really good idea to see if a good brawler works or if they are just better than you with that brawler.
Kabul ederse tak tak değiş tokuş etmiş oluyorsunuz. Veya seviyesi düşüktür onun aldığının. Tak tak e, sonradan da kompunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Değiş tokuş gayet güzel olmuş.
We'll have a second brawler which will be released later in September.
Evet, ikinci bir savaşçı daha var diyor ve Gus arkadaşlar.
Gus is a very weird kid with ski mask and looks like he hasn't touched grass for a while.
Pijamayla gelen tuhaf bir çocuk diyor.
But besides his catchy vibes, Gus is actually a support brawler with the ability to heal and protect allies.
Evet, bunun da özelliklerini söyleyeceğim. Tamamen support, yani destek bir karakter arkadaşlar. Arkadaşlarını vesaire destekleyebiliyor.
For every attack Gus hits, he charges a new bar.
Ruhları görüyorsunuz.
Once this bar is full, the next attack you hit will drop a ghost in the map.
Bu çubuklar tamamen dolu olduğunda bir sonraki saldırısı haritada bir ruh oluşturuyor diyor. Ve bu ruhu gidip takım arkadaşlarınız alabiliyor arkadaşlar.
If your allies touch this ghost, they will heal if they drop multiple ghosts in the map.
Alırsa da canı yükseliyor gördüğünüz gibi.
With his super, he's able to cast a shield either on his ally or on himself.
Ve haritada birden fazla ruhta durabiliyormuş. Çok güzel. Evet, kendisine veya takım arkadaşlarına kalkan yapabiliyormuş arkadaşlar.
To cast it on allies, you should aim and hit your shield.
Süper özelliğiyle de. Arkadaşlarına bu kalkanı oluşturmak için onların nişan alıp vurması gerekiyor. Kendine de bu kalkanı oluşturabilmesi için de arkadaşlar oto bir şekilde nişan almadan direkt ultiye basarsanız da bu kalkanı
To use it on herself, you just tap the super button as if you would be auto-aiming.
And great news!
kendine sağlıyor. Haberiniz olsun.
If you look forward to unlocking him, he is super rare, which is quite easy to find.
Bu da çok güzel bence. Ve en güzel tarafı da karakterin süper ender oluşu arkadaşlar. Kolay bir şekilde kutulardan bulabileceğimizi haberini veriyor.
Trophy Reset is getting Longer. It's now every
Evet, kupa sıfırlama süresi uzatılıyor arkadaşlar. Artık Brawl Pass sezonuyla beraber paralel olarak sekiz haftada bir sıfırlanacak. Yani e, dört hafta bir ay yapıyorsa iki ay boyunca arkadaşlar kupa kasabileceğiz. Bu da demek oluyor ki artık yüz bin kupayı herhalde görebiliriz. altmış, altmış karakter varsa zorlasan yüz bin olabilir birçok kişi.
eight weeks in line with the Brawl Pass season.
Bakalım.
We are partnering with some awesome esport teams, and you'll be able to support them too by getting their profile picture or pin from the shop.
sekiz hafta kupa sezonu olacak. Evet. E-sporlarla yapılan bir anlaşmadan bahsediyor ve dükkanda artık işte S T M R, Tribe, Zeta gibi büyük takımların e, şeylerini alaraktan onlara destek olabileceğinizi söylüyorlar.
New challenges and quests with new sprays and profile pictures as rewards.
The Robot Factory environment is also available in Showdown.
Yeni mücadele vesaire. Burası bence e, robot fabrikası teması.
New gadgets for Buzz and Griff.
Yeni aksesuarlar geliyor.
Gears price reduction.
And a message from the future.
Eşya fiyatlarında indirim geliyor arkadaşlar. Gelecekten de bir mesajımız var. İşte burada Brawl Stars'ın geleceğine dair Ekim ve ondan sonrası için gerçekten de neler planlamışlar.
We managed to travel
E, Frank geliyor. Oyunun biliyorsunuz topluluk lideri e, Frank geliyor ve arkadaşlar e, bizlere oyunla alakalı gelecekteki e, planlamalardan vesaire bahsediyor.
in time and get Frank from the future to tell you a bit more about what we have planned for Brawl Stars in the future.
Gayet güzel bir söyleşi de olmuş. Onu da bir izleyelim bakalım. Bence olayın en önemli yerlerinden biri burası.
How do you do, fellow kids?
Wait, that's from the past. Sorry, Frank.
Evet. Burada önemli bazı detaylar var arkadaşlar.
So, we are all aware that we have some players who are concerned about the future.
Bunları sizlerle paylaşacağım.
What do you have for the community?
Well, for the last few months, we've focused on designing and building our high-level roadmap for the future. And this is the first time ever we are talking about our future plans with you, our players.
Evet. Gelecek planlarından bahsedeceğiz diyor sizlere.
Why are we doing this? We feel there's a disconnect between you and us, and we'd like to resolve it.
Sizin isteklerinize göre biz de oyunu şekillendiriyoruz diyor kısacası.
So let's talk about the next update.
Bir sonraki güncelleme hakkında fikirler verecek ve eşyaları yenileniyor arkadaşlar.
To get this out of the way, yes, we are going to rework this. We didn't plan to make changes to the system this year, but we understand your feelings and frustrations about it, and we share most of them.
Evet.
Consequently, we have decided to prioritize this and push back other changes.
Evet, eşyalar tamamen değişecek.
In fact, we're going to make some changes already in this update.
İzleyin bence.
We reduce the cost to craft gears and gear levels by about fifty percent in the coming update by reducing the amount of required scrap and tokens.
Çok önemli abi burası. Evet, gereken parça ve şey miktarını azalttık diyor.
So, should we talk about October a little bit?
Biraz da Ekim ayından bahsedelim diyor.
We're going to simplify the flow on how you acquire gears and decrease their cost.
Evet. Eşya alma sürecini basitleştirip fiyatları indirdik diyor.
And at the same time, we're going to introduce additional, more specific gears which won't be usable for
Eşyaları artık daha kolay kasabileceğiz. Aynı zamanda yalnızca bazı savaşçıların kullanabileceği özel ek eşyalar sunuyoruz diyor. Çok değişik arkadaşlar.
And can we talk about what happens to existing gears?
Mevcut eşyaları ne olacak diyor.
We're pretty much hitting the reset button and will reimburse all existing scrap, gear tokens, and already crafted
Eşyaları sıfırlıyoruz diyor. Mevcut tüm parçaları, eşya jetonlarını ve üretilmiş eşyaları geri ödeyeceğiz.
This will happen in coins, and coins will play a much bigger role on how to unlock gears in the future.
Ödeme altın ile olacak ve altınlar gelecekte eşya alırken çok daha büyük önem taşıyacak diyor.
This essentially allows you a full respec for gears once they are fully optimized.
Eşyalarınızı tamamen yenileyebileceksiniz diyor.
Refunds will be based on the total amount of scrap and gear tokens you've collected since we've introduced them.
İlginç. Evet, geçen seneden beri topladığımız her şeyle işte parça, jeton vesaire onların hepsinin
Cool, and there is more, right?
Why bother?
e, altın karşılığını ödeyeceklermiş.
Yes. We're also reworking the existing P V E weekend modes.
P V E modlarını yenileyeceğiz diyor.
We ultimately don't believe they are fun anymore, and we're going to replace them with a new, more dynamic P V E system, which will introduce new features, including multiple stages, persistent power-ups, different environments, and new types of enemies and modes.
Evet, eskisen, eskiden robot işgali falan biletli girdiğimizde çok eğlenceliydi. Hatta kutu da kasabiliyorduk. İşte bunlar olmadığı için diyor çoklu aşamalar, devamlı güçlenmeler, farklı temalar, bosslar bosslar gelecekmiş. Değişik değişik bosslar.
Almost like a place where we will be able to tell a story in the future.
We also have plans beyond October.
Değişik bir P V E modu serisi gelecekmiş yani oyun, öyle söyleyeyim.
That's right. The timeline becomes a bit more uncertain at
De- değişik ve gerçekten de hani şu anki gibi değil, e, gayet eğlenceli oynanabilir şeyler gelecekmiş. Yeni bosslar, değişik değişik savaşlar falan filan.
this point.
Bakacağız.
However, there are a few bigger topics we would like to tackle.
Zamanla çözüme kavuşturmak istediğimiz bazı konular var.
And the first one is affecting the current progression system and its reliance on luck.
Ve yeni savaşı açmanın şansa dayalı olması diyor arkadaşlar.
To unlock brawlers. We would like you to have more say in which brawlers you unlock and when, as well as which brawlers you would like to upgrade.
Hangi savaşçıyı ne zaman açacağınız, yükselteceğiniz konusunda daha fazla söz sahibi olmanızı istiyoruz diyor. Değişik bir konu.
These changes have a huge impact on how Brawl is played and will give every player a clear goal in the game. We'd like to get these changes into your hands as fast as possible.
En kısa sürede bu değişikliklere ulaştıracağız.
And there are more things the team is working on.
Ekim ayında galiba.
Yes, we would like to make it more meaningful to improve playing certain brawlers.
Daha anlamlı şekilde geliştirmesini istiyoruz.
The concept of mastery, clearer goals, rewards, you get it.
Uzmanlık konsepti diyebiliriz. Hedefler, ödüller gibi şeyler daha net olacak.
Additional items on our current list of things to do are matchmaking, a better sense of collecting cosmetics and more ways for you to show them off, as well as tools for you to share cool moments in the game on social media directly from within the game.
Listemizdeki diğer şeyler arasında eşleştirme sistemi var diyor. Heyecanlı alanımızı direkt oyun içinden sosyal medyada paylaşmamızı sağlayacak yeni araçlar ekliyoruz diyor.
We'd also like to introduce ways for you to recruit your friends, and yes, in parallel we've started working on a system to report other players for being quick replay.
Oyunu sabote eden oyuncuları şikayet etmenize olanak veren bir sistem üzerinde çalışmaya başladık diyor.
We're likely going to roll this one out rather sooner than later and start the process of collecting data and get a sense of the volume of reports.
Muhtemelen bu sistemi yakın zamanda kullanıma sunup bildirim hacmini görmek için veri toplamaya başlayacağız diyor Frank.
This isn't a complete list of everything in October, but these are the topics currently taking the majority of our focus.
Yapılacaklar bunlarla da sınırlı değil diyor. Ama şimdilik ana odağımız bu konular üzerinde olacak diyor arkadaşlar.
You can learn more about upcoming features as usual here in Brawl Talk.
Gelecek güncellemeler hakkında bilgi için Brawl Talk'u kaçırmayın diyor. Brawl Talk'ları kaçırmayın diyor.
And with this, thanks for watching, like and subscribe, and see you in October.
Evet. Beğenmeyi, kesinlikle abone olmayı unutmayın.
And giveaway!
Ve arkadaşlar hediyeleri unutmuşuz.
Yes, Brawl Stars creators will be giving away new Bunny Squeak.
Brawl Stars içerik üreticileri Ay Tavşanı Squeak kostümünü hediye ediyor diyor.
So search for hashtag Bunny Squeak Giveaway here on YouTube or any social media and read the rules to participate in the giveaway hosted by the Brawl Content Creator.
Burada YouTube'da veya başka bir sosyal medya platformunda Bunny Squeak Giveaway'i etiketini aratarak Brawl Stars içerik üreticilerinin çekilişlerine katılabilirsiniz diyor. Kuralları bulabilirsiniz diyor.
And this isn't a list.
Evet, ben zaten anlatmıştım. Burada tekrardan devreye gireceğim arkadaşlar. Yeni kostümümüz bildiğiniz gibi ee, burada gördüğünüz gibi e, Squeak kostümü. Bunu tekrardan söylüyorum. Almanız için yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar kısmının en üstünde Discord sunucumu bıraktım. Mutlaka orada orayı Discord sunucumu takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sizlere Discord üzerinden iletişim sağlayacağım. Bu kostümü yollayacağım. Ee, birinci şartım dediğim gibi açıklamalar kısmındaki Discord sunucusunu takip etmek ki takip ederseniz orada her ay iki tane de ödüllü turnuva yapıyorum. bin beş yüz T L ödüllü. O ayrı, çekilişe katılmak için de mutlaka takip etmeniz gerekiyor Discord sunucumu. Ve Discord sunucusunu takip ettikten sonra önemli olan tek şey ise arkadaşlar, kalan tek şey ise videonun yorumlar kısmına Discord I D'nizi yazmak. Çünkü ben sizlere oradan kazananlara ulaşacağım abi. Link göndereceğim. O linke tıklayıp Squeak kostümünü alabilecekler. altı kişi de gidecek diyeyim bu kostüm. Ve ben videoyu noktalandırayım arkadaşlar. Güncellemeyi nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına bunu da yazarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.